Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Server. Bugün videoya başladım ve bu oldu. Neyse, onlar önemli değil. Size bir şey göstereceğim. Ee, Hexxit'te kasma sorununu göstereceğim. İlk ayarlar deyin, S D'ye basın. Video ayarlar deyin. Böyle yapın <laughs> yani şeyleri. Oyunun ayarlarını, grafikleri hızlı, yumuşakla, şunlar bunlar. Onu kapatın. Üstte görünür katlık. Bunu otomatik falan işte. Parçacıklar tümü, şimdi dokular, bulutlar kapalı, genişlik kapalı, sarsılma açık falan böyle falan. Dengeli, görüş mesafesi kısa. Bu önemli bakın. Tamam deyin. Tamam deyin. Evet, evet. Böyle. Bir de bir arkadaşlarınızla oynamayı göstereceğim arkadaşlar. S'ye basın. Yerel ağda paylaş. Buna tıklayın. Şu I P adresi var ya. Bunu bir yere not alalım o zaman. Not alıyoruz. yüz doksan sekiz nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki değil mi? Evet. Yerel ağ dünyasında paylaş diyeyim arkadaşlar. Çıktı değil mi? Evet. Bu kodu arkadaşınıza vereceksiniz. Arkadaşınız da şeyden gelecek. Hmm, göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, arkadaşınız da buraya gelecek. Çok oyuncuya tıklayacak. Sunucu ekle diyecek. Buraya. Unutmayın bunu. Buraya. Şu neydi? Bu yüzden. Bunu buraya yapıştıracak. Tamamlandı diyecek. Buraya gelecek. Ama bende olmadı tabi. Çünkü ben daha yeni kapattım oyunu. Evet, onun için olmadı arkadaşlar. Böyle. Kısacası. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.